Abi şimdi ahir zamanla ilgili hadisler var bildiğimiz gibi.
Evet.
Bunlar bayağı bir merak uyandırıyor. Son zamanlarda Deccal'le ilgili bir takım hadisler gündeme geliyor. Televizyonda yayınlanıyor. Fakat orada verilen şekiller biraz bu asrın sanki biraz dikkatini çekiyor.
Hı hı.
Sanki böyle bir şey yaratıkmış gibi, insan dışı bir varlıkmış gibi gösteriyor.
Evet. Evet.
Yani bu hadisi nasıl anlamamız lazım? Yani buradan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlerden muradı nasıl?
Evet. Çok güzel bir soru. Evet, bu aralar televizyonlarda, ekranlarda bu konular çok konuşuluyor. Burada bilmediğimiz, yani bizim halk olarak tam olarak bilmediğimiz bir konu var. Bu gibi hadis-i şerifler teşbih, yani müteşabihat deniliyor. Aslında anlatılmak istenen, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam söylemiş olduğu o hadis-i şerif doğru. Söylemiş olduğu söz doğru ama teşbihli bir anlatım var. Yani anlattığı gibi beklememek lazım. Ne gibi?
Niye teşbih var abi?
Neden? Çünkü orada apaçık olursa, yani konu çok net olursa o zaman imtihanın sırrı kalkar. Yani Deccal'dan bahsediyor, adını soyadını verse, bütün bilgilerini verse ve o zaman imtihan sırrı kalkar. Hem imtihan sırrı kalkmayacak hem de ümmetini uyaracak. Bu yüzden dolayı ne olması lazım? Öyleyse teşbihli ve temsilli anlatılması lazım. Peki ne lazım? Bu hadisleri anlamak için ne lazım? Tevil lazım. Tevil edilmesi lazım. Yani bu hadisleri tevil edilirse ancak biz anlayabiliriz. Bununla ilgili Bediüzzaman Hazretleri'nin 5. şuada zaten bu konuların nasıl anlaşılması gerektiğini, bu hadisleri nasıl anlamamız gerektiğini ve bu hadislerin tevilleriyle alakalı çok güzel bilgiler vermiş. Yani Deccal'ı merak edenler için söylüyorum. Bu kısımla ilgili ben bir yer okuyayım. Hem zihnimizde biraz canlansın. Ondan sonra da zaten diğer sorularınıza devam ederiz. Mesela bir sohbette derin bir gürültü işitildi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bulunuyor. Herkes oturmuş böyle. Allah Resulü de orada. Ve derince bir gürültü işitiliyor. Ve Allah Resulü hemen ferman ediyor. Bu gürültü 70 seneden beri cehennem tarafına yuvarlanan bir taşın bu dakikada cehennemin dibine yetişip düşmesinin gürültüsüdür. Bakın bu bir hadis-i şerif. Peki burada hangi üslubu kullandı? Bir teşbih ve bir temsili kullanıyor değil mi şimdi? Bakın neymiş bunun hakikati? Tevil edilince ne oluyor? Bu garip haberden 5-6 dakika sonra birisi geldi o meclise, koşarak geliyor. Ya Resulallah, 70 yaşında bulunan filan münafık vefat etti. Cehenneme gitti. Peygamberin yüksek beligane kelamının tevilini gösterdi. İşte ilk olarak biz bu hadisi direkt, yani teşbih ve tefsir etmeden, özür dilerim, tevil etmeden anlasaydık, direkt muhkem anlasaydık, söylendiği gibi anlasaydık ne kadar yanlış bir bilgiye sahip olacaktık değil mi? Zihnimizde ne canlanacaktı? Bir taş cehenneme düştü. Ve Peygamberimiz böyle dedi. Ama orada kasıt başkaymış. Bunun için de mesela burada bilgi olarak vereyim.
Siz dediniz ki nasıl anlayacağız Deccal'ın özelliğini? Bakın 5. şuada bir özellik var. Burada da aynı bu hadisleri tevil ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Mesela rivayette var ki ahir zamanın eşhas-ı mühimmesinden olan Süfyan eli delinecek. Şimdi bakın rivayette ne söylüyor Peygamberimiz? Onun eli delik olacak diyor. Eli delinecek. Şimdi eli delik birisini görsek biz bu asırda, burada imtihan kalır mı? Kalmaz. Demek ki burada bir teşbih var. Neymiş bu? Bunu Bediüzzaman Hazretleri tevil ediyor. Allah alem bunun bir tevili şudur ki, sefahet ve levhiyat için, yani İslam dışı bir yaşantı ve eğlence için gayet israf ile elinde mal durmaz, israfata akar. Yani o Süfyan'ın en büyük özelliği ne olacakmış? Müsrif, israfçı, eğlenceye, değil mi? İslam dışı yaşantıya düşkün olacak ve birçok parayı buraya akıtacakmış. Bunun için de Peygamberimiz bakın bu hadis-i şeriflerle eli delik olacak diyor. Devamı nasıl geliyor? Darb-ı meselde deniliyor ki, yani atasözlerinde deniliyor ki filan adamın eli deliktir, yani çok müsriftir. Şimdi biz baştaki gibi anlasaydık Peygamberin hadis-i şerifini, eli delik olarak bekleseydik, o zaman imtihana ters bir mucizevi durum olacaktı. Demek ki bakın tevili yapılınca ne kadar akla ve mantığa uygun geliyor değil mi bu olay? İşte Süfyan israfı teşvik etmekle şiddetli bir hırs ve tamağı uyandırarak insanların o zayıf damarlarını tutup kendine musahhar eder. İnsanın zayıf damarı nedir? Eğlenmek, dolaşmak değil mi? Para harcamak, israf etmek. Bu zayıf damarımız. İşte Deccal, o Süfyan insanların bu özelliğini kullanıp buradan dolayı onları kendine çekecekmiş diye bu hadis ihtar ediyor. İsraf eden ona esir olur, onun damına düşer diye haber veriyor. İşte burada da Bediüzzaman Hazretleri'nde anlatmış olduğu gibi o hadis-i şeriflere ne lazımmış? Tevil lazım. Tevili yapılırsa o hadislerin ne kadar mantıklı, ne kadar akla mantığa uygun olduğunu anlarız. Yoksa tevili yapılmazsa haşa Peygamberimizin sözlerini saçma olarak algılayan insanların sayısı çoğalır. 10 arşın boyunda bir deccal beklerseniz bu akla, mantığa ve fıtrata